Mimar Nizam Kesiciler, Bodrum Kalesi Haluk Elbe Sanat Merkezi'nde açtığı Katı sergisiyle beğeni topluyor. Türk sanatında ince kağıt oymacılığı olan ve katı sanatı olarak bilinen sanat dalını yaşatmak için büyük sabır gösteriyor. 1970 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezun olan sanatçı, 32 senelik meslek hayatının yanı sıra Türk İslam sanatlarına duyduğu ilgi sayesinde katı sanatıyla tanıştı. Uzun yıllar bu sanat dalıyla ilgili çalışmalar üreten sanatçı bu konuda çok araştırmalar da yapmış. Katı sanatına gönül veren kesikçilerin çeşitli kişisel sergileri bulunuyor ve bu yönde çalışmalarını sürdürüyor. Sanatçı Kent Haber'e çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Mimar Nizam Kesikçiler bu sanat dalının çok zor ve sabır gerektirdiğini belirterek şunları söyledi.
15 yıldır aşağı yukarı bu katı sanatıyla ilgileniyorum.
Peki nereden merak saldınız hocam?
Bir gün eskiden TRT'miz vardı bizim. Bu TRT'nin de ikinci kanalı sanatsal olayları çok iyi yayınlayan bir kanaldı. Orada tesadüfen gördüm ve çok ilgimi çekti. Onun üzerine araştırmaya girdim ve kendi kendimi yetiştirdim bu konuda.
Peki kaçıncı serginiz hocam bu?
Bu 7 veya 8 yanılmıyorsam.
Peki bugüne kadar kaç tablo icra ettiniz? Sayı var mı?
Bugüne kadar 120-130 civarında tablom var yaptığım.
Yetiştiriyor musunuz? Yakınınızda öğrenciniz var mı? Bu konuyu
Yok, o yok çünkü neden? Bu tezhip, minyatür, hat ve katı sanatı Osmanlı döneminde çok çok iyi yaşamış ve onlarla beraber ölmüş bir sanat dalı. Sonradan bu sanat dalını ayağa kaldırmaya çalışan çok sanatkarlar oldu. Fakat katıya kimse önem vermedi. Kimse de cesaret edemedi. Çünkü çok çok zor bir sanat dalı. Ben de bir iki defa teşebbüsüm oldu. Birkaç insan yetiştireyim diye. Fakat çok aşırı sabır, dikkat isteyen bir iş. Buna da insanlar pek fazla yanaşmıyorlar.
Öte yandan sergiyi ziyaret eden tatilcilerse eserleri çok beğendiklerini ve eserlerin her birinin dikkat ve özen gerektirdiğini ifade ettiler.
Tabii ki şu motifleri çok güzel. Yani hepsi birbirinden güzeller yani.